Ee, Aylin Online tayfasından bir arkadaş, e, kendisi Ozan Çağlar Şengel, tanıyor musunuz? Memlekete gitmiş okul bittiği için bu nedenle katılamamış ancak e, albümü, şarkıları çok beğendiğini söylemiş. E, Övünç'ü severek takip ediyordum ve grubun müziklerini özellikle e, gerçekten beğenmekteyim ve Aylin'le çalışacağını duyduğumda gerçekten çok sevindim. Övünç'ün birikimini ve yeteneğini albüme aktaracağından emindim ve beklediğimize değdi demiş. Ayrıca e, evet,
Mert abisine de selam göndermiş öyle ha.
Bak Övünç, Mert
Mert'e de
Davul yaratığı.
abi.
<laughs>
Anlıyor musun?
bir de sorusu var, onu da okuyalım. Ee, Aylin sana sormak istiyormuş. Bu yeni tarzı ve albüm kapağı
Niye? Bak çocuk düştü, görüyor musun? <laughs> Yüzü düştü, zorlan gidiyor.
Bu alışkın abiliğe ya.
Bu yeni tarzı ve albüm kapağı nedense bana Kızılderili esintileri içeriyor gibi geldi demiş. Bu konuda Aylin ne düşünüyor?
E, grubumun tek tek tipine bakın. Hepsi ayrı bir Kızılderili kabilesi.
Kabile zaten, baksana.
<laughs> Ben onlara uyum sağlamak istedim.
İlk kez yalnız bir e, Kızılderili kabilesinin hatun reisi var.
Sen bakma onlara.
Oturan Ceylan.
<laughs> Onların hepsinde kadın sözü geçiyormuş da işte sonra nedense bozulmuş olay.
Böyle bir arkadaşımız daha Bornova tayfası demiş. Ee, bu sene Zephyr Rock Fest'i görecekleri için çok
Senin vardır o bir fikrin o konuda ama.
Var tabii canım.
sevinçlermiş.
Dilini böyle şey e, törpülüyorsun yani konuşmaya böyle ben <laughs> bir fırsatını yakalasam falan.
Yok ya. Şimdi zaman kısıtlı olunca böyle şey, bir konuyu çok uzatmaktan çok korkuyor insan canlı yayında.
Hmm. Ama ne kadar çok konuşacak şey var değil mi bir yandan da?
Kaybolup gidiyorsun falan. Evet, uzun uzun.
O zaman mesajlara ara verip albüme gelelim.
Olur. İzmir, Urla, Zefir mi demişler onlar.
Evet, Zephyr Rock Fest'i göreceğimiz için çok mutluyuz demiş.
Hmm.
Bornova e, tayfası.
Fake atmışsın geçen yıl galiba. Gideceğini söyleyip gitmemişsin.
Yo, ben Zefir Rock Fest'i ilk kez bu yıl duyuyorum.
Öyle mi? Hmm. Bir arkadaşım Aylin Aslım, ha pardon kendi aralarında dolmuş edilmiş onlar.
Seyirci olarak
<laughs> Aylin Aslım'ın Zefir'e seyirci olarak katılacağını, bir iki şarkı söyleyeceğini e, duymuşlar. Biz de gitmişler.
Seyirci olarak katılıp bir iki şarkı söylemek.
Hı.
Allah Allah. Yok, hiç, ilk kez bu yıl haberdar oldum ben bu festivalden.
Evet.
Ee, kusura bakmasınlar ama çok da şey, sevindik. Çünkü İzmir'e gitmeyeli çok uzun zaman oldu. Ee, <clears throat> aslında eski şarkılarla çok e, İzmir, Ankara, Eskişehir gibi büyük kalabalık seyirci potansiyeli olan şehirlere çok fazla gitmek istemedim belli bir süreden sonra. Yeni albüm yapmadan gitmek istemedim yani.
Aslında senin için uzun da bir ara oldu değil mi konser? dokuz ay mı konser vermeden?
on ay, on ay sadece albüm için durduk.
on ay.
Ondan önce de işte dediğim gibi artık eski şarkılarla çok fazla ortalıkta dolaşmayalım falan gibi. O yüzden İzmir'e çok uzun zaman oldu. Şimdi tam İzmir'in içi sayılmaz, Urla'da galiba.
Burada
Sizin de galiba bir desteğiniz var değil mi Zefir Rock Fest'e?
Evet, Urla'da, İçmeler'de tabii e, tanıtım sponsorluğunu e, yapıyoruz. E, Radyo D olarak da arkasındayız üstelik de.
Hı hı.
E, iki Temmuz'da Kurban'la e, açılış yapılacak. Umut Kaya, Revolters, Roket ve Çim var. üç Temmuz Cuma günü senin günün.
Hmm.
Aylin Aslım Peace grubu geliyor Eskişehir'den. Dikkat et o çocuklara bak. Çok sıkı bir grup.
Tamam.
Çok severim. Kutsal var. Yine çok uzaklardan e, bu konser için geliyor.
Eski arkadaşımız. Evet.
Başı Bozuk ve Fulas. dört Temmuz Cumartesi Pentagram. Kalırsın herhalde o konsere.
Ya ben orada. <laughs> e, oralarda olurum diye düşünüyorum.
Yani uzun süredir konser vermiyor. Buna da bayağı böyle hani bayağı naz ederek falan son anda
Tabii.
Albümden e, önceki son konsermiş galiba.
çıkmışlar.
Ben de öyle duydum. Pentagram'ın
Yaşasın.
Sanırım galiba öyle.
ve orada olacakmış yani.
Bu güzel bir haber.
Downfall, Gates of Eternity, e, Forgotten ve Enkaz diğer gruplar. beş Temmuz Pazar artık son günü olacak Zephyr Rock Fest'in Çilekeş grubu e, ve sahnesi öncesinde yer alacak gruplar Element, Makine yine İzmirli önemli gruplardan birisi.
Hı hı.
Blue Sky ve Kemik grupları da son grupları festivalin.
Ee, daha önce gittin mi sen Zephyr Rock Fest'e?
Yok, e, davetliydik fakat işlerin yoğunluğu nedeniyle gidemedik. Bu, e, bu kez dergiyi erkenden bağlayıp mutlaka mutlaka evet.
Herhalde orada olacağız hep beraber değil mi? Güzel.
Evet, o zaman dönelim albüme. Şimdi biz bu albümde kimlere teşekkür edeceğiz? Bir o isimlerden bahsedelim mi? Kimlerin emeği geçti?
Valla en en teşekkür edeceğimiz insanlardan bir kısmı burada oturuyorlar benimle. Onlar olmasa ne yapardım bilmiyorum. Yani e, o olmasaydı bu albüm olmazdı diyeceğim iki insan var. Biri burada, biri de orada. Biri Övünç, diğeri de e, albümün e, prodüktörü Sarp Özdemiroğlu. E, çünkü biz bu albümü...
Çok özel, çok kutsal bir arkadaş. Bizim için böyle şey. E, demin gelirken arkadaşla da konuşuyorduk e, Cihan'la. Kara Kutu tayfasından diyoruz mesela onun için.
Tabii tabii. Yani o Türkçe müzikte rock, pop e, çok fazla emeği olan bir prodüktör. Ve bence bu şarkıların e, stilini, ruhunu anlayabilecek belki de tek prodüktör Türkiye'de. E, çünkü e, ister istemez insan prodüktör de olsa, hani her gruba göre bir e, bir formül üreten kişi de olsa, kendi kişisel müzik beğenisi bence biraz yön veriyor. Yani nasıl diyeyim, aslında en çok metal dinlemekten hoşlanıyorsa bir adam mesela, onun bir punk albümü kaydetmesi, punk dinlemeyi seven bir prodüktör kadar olmayabilir bence. Anlatabildim mi? Ne bileyim. Kişisel beğenileri de sonuçta onlar da insan ve bence onları yönlendiriyor. O yüzden buradaki şansımız bu şarkıların ruhunu çok iyi anlamasıydı ve hiç öyle bir plan da yoktu. Bu albüm biraz kendi kendini yaptı gibi oldu.
Ama dünyada bütün endüstriler bu konuya uyandı artık. Yani samimiyet ve gerçeklik ön plana çıkıyor.
Hmm.
İşte mesela şey Spider-Man tekrar sinemaya uyarlanacakken en sonunda şey, yani öyle bir yönetmen bulalım ki dedi film şirketi, fanı olsun yani çizgi romanı bilsin.
Evet. Evet.
Batman de gene o mantık üstüne falan kurgulandı.
Aynen öyle. Yani bunu seven birinin yapması gerekiyordu.
Öyle olmasa olmuyor çünkü saf kalıyor.
Ve bu da aslında çok hani Türkiye'de çok geniş bir rock potansiyeli var ama rock dediğimiz şey de çok geniş bir yelpaze. Daha çok bizde daha hani seksenler e, sound'u hala tutuluyor. E, yani seksenlerde tabii punk akımlar da var falan ama seksenlerin daha o büyük glam şeyi devam ediyor hala sanki Türkiye'de. Daha böyle gösterişli soundlar, daha hani teknolojiden faydalanılarak daha böyle parlatılmış şeyler falan. O çiğ, basit, daha vahşi, daha punk rock daha çok sanki yerini bulmuş gibi değil Türkiye'de. Bulur mu onu da bilmiyorum ama hmm, sadelikten yana çok az insan var ya. <laughs> Gösteriş pek seviyoruz biz.
Evet ama senin de peşinden gittiğin bir tarz, daha doğrusu hani en azından ilham aldığın kaynaklardan birisi.
Hmm. Evet, gittikçe hep öyle bir...
Riot Girl'ler var mesela.
Evet.
E, Riot Girl akımına bakıyorsun, gene seksenlere gidiyorsun ama e, sadece müzikte değil, işte sinemada, çizgi romanda falan kendi ilham kaynağı olmuş başka bir şeydir.
Tabii tabii. Bir kültür, alt kültür. Sadece müzikte de değil. Yani sadece müzik de değil hani değerleri, ne bileyim işte Riot Girl'ün kadın hakları, feminizm ya da işte insan hakları, anarşizm neyse. Ee,
Bu konudan aslında uzun uzun ben çok bahsetmek isterim.
evet, çok konuşulacak bir konu ama.
Uzayacak ama Deniz de diyor ki muhabbet güzel, bölün de öyle <laughs> anlatın şeklinde.
Evet. Albüm yeni şarkıları
Öyle mi?
Evet.
arkadaşlar ve tabii ki izleyiciler de merak ediyor ama çok merak ettiğimiz sahnenin öncesinde bir şey daha var. O da Kaçan yeni klibi.
Evet.
Hmm.
Şimdi ekranlarınıza gelecek.
Yaşasın.
Biraz bahsedelim mi klipten?
Ee, klibi öncelikle Deniz Özgün e, çekti.
Mikrofonsuz aman ha.
Mikrofon var mı?
Evet.
Ee,
Nefes alma mikrofon yok.
Kaçak bu arada bilmeyenler için söyleyelim. Bilmeyenler olabilir. Övünç'ün asıl grubu benden önce başlattığı.
e, e, çok e, bir üç dört senedir.
Senden sonra yan proje olmuştur o. <laughs>
Yok canım olur mu?
Yok, o benim her zaman sonuna kadar yani.
<laughs> Ya yapmasana canım. <laughs>
Bir yandan o da devam ediyor. Arkadaşlarımla beraber tabii. Ee, biz beş kişiyiz e, grup olarak. Ee, biz hani ne yapacağımıza karar veremezken bir albümümüz zaten var ama yayınlamadık. Ee, yayınlasak mı diye düşünüyoruz ama bir yandan dünya çok değişti. Müzik piyasaları çok değişti. E dedik ki insanlara en çabuk nasıl ulaşırız? E bir şarkımıza bir klip çeksek derken Deniz'le tanıştık. Ee, sağ olsun o da bize çok güzel bir klip çekti.
Bayağı sancılı bir süreçti ama ben uzun bir süre önce o klip geldi geliyor geldi geliyor duydum falan.
Evet, aslında şöyle bir şey var. Bizim e, bir hafta sonra da üçüncü klibimizi çekeceğiz. Bizde bol bol klip var. E, hepsi de birbirinden güzel.
Oo tamam.
Albüm çıkmadı, klipten bol bir şey yok yani.
Evet. Karar verdik. Biz klipleri çekelim artık, daha görsel her şey. E, ve özgürlüğümüz de var. Kimseye bağlı da değiliz.
D V D albüm çıkartırız. Türkiye'de ilk kez. Bütün parçalar <laughs> klip olarak gelip ha iyiymiş.
Zaten on bir şarkı var. on birine de klip çekeceğiz.
<laughs> İyi tamammış.
O kesinleşti. Ee, işte dediğim gibi bu, e, bu şarkıda özellikle Esin Iris var. Esin Iris'le düet yapıyoruz. E, zaten e, iki vokalistiz biz biliyorsunuzdur. Ali zaten söylüyor.
Önce bir Hayko'ya ayar vermesiyle falan bir şöhreti oldu falan ama sonra araları düzeldi galiba.
Kim?
İris, şey Esin Iris'in.
Tabii tabii. Esin, Esin zaten e, şeker gibidir. Bir yandan da bir iki, üç, belki beş sene de yani hani uzun vadede çok çok büyük yerlerde görüyorum ben onu, arkadaşım olduğu için.
Senin familyadan ağzına gelen hemen söyleyen bir hatun öyle.
Çok çok evet.
<laughs>
Çok yeteneklidir ve her her türlü vokali her her türlü söyler yani, çok yeteneklidir.
Gelsin o zaman.
Biz e, Ali, ben, Esin, e, Tuncay oturduk bir gün. E, Ali'nin de altyapılarını oluşturduğu bir şarkıydı. Üstüne takılırken falan şarkı ortaya çıktı. Sonra birden Deniz geldi, klip de ortaya çıktı. E sonra dedik ki abi o zaman bakalım belki insanlar beğenir.
Hadi bakalım ne yapmışsınız
Hadi bakalım.
İzleyelim.
görelim ya. Merak ettim şimdi.
Kaçak slogan yok karşınızda.